Şeref çıkmak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Alanımız arttı derken aslında alan isimleri aynı da etki alanı biraz daha arttırabiliriz.
Sivil toplum kuruluşlarınıza verdiğiniz öneme biz de karşılık vermeye geldik. Birlikte ne yapabiliriz ülkemiz için, milletimiz için? Ziyaretimizin sebebi budur.
Gönüllü katkı ve katılımların içerisinde özellikle sivil toplum kuruluşlarının yapmış olduğu çalışmalar bizlerin çalışmalarının başarıya ulaşması anlamında çok önemli. Dolayısıyla biz de sizlerin vermiş olduğu desteklere, çalışmalarınıza elimizden geldiği kadar katkı ve katılım sağlamak anlamında çalışmalarımıza devam edeceğiz inşallah.
Yani milli birlik ve kardeşliğimizi daha pekiştirmek adına Kürt olsun, Türk olsun, Laz olsun tamamını bir çatı altına toplayan bir birliktelik mesajı vermek istiyoruz.
Özellikle sizin sivil toplum kuruluşları olarak böyle bir işe soyunmuş olmanız, özellikle proje anlamında birlik ve beraberliğe yönelik, başta Samsun Valimiz olmak üzere İnşallah hayırlısı olur.
Evet. İnşallah.
Biz gereken yardımı yaparız o anlamda üzerimize düşen ne olursa.